Bir kahraman daha oldu.
Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol takımı İtalya'da yapılacak olan Avrupa Şampiyonası öncesinde İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez'i makamında ziyaret etti.
Yüreğinize sağlık.
Kulüp Başkanı Suat Atasever ve oyuncuları kapıda karşılayan Belediye Başkanı Mehmet Dönmez takıma inancının tam olduğunu belirtti.
Parası olacak şeyler de ama başarı böyle bir şey işte.
Ziyarette kısa bir açıklamada bulunan Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol Takımı Kulüp Başkanı Suat Atasever, Türkiye ve dünyada çok değerli olan bir Avrupa Kupası'na katılacağız. Bölgemizi de biz temsil edeceğiz. Bu çocuklar inançlarıyla buralara kadar geldiler. Bizlere isim sponsorluğu desteği veren Tosyalı ailesine teşekkür ediyorum. Belediye Başkanı olarak sizlerin de ciddi desteklerini gördük. Bundan sonra emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz, dedi.
Kök söktüren tek takım bizdik.
Demek ki her şey parayla olmuyormuş. Gönül de oluyormuş, yürek de oluyormuş.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Yani bazen para başarıyı alamaz, inanmışlığı alamaz.
Tabii ki şu kardeşlerimin inanmışlığı ki siz de geldiğiniz maçlarda gördünüz.
Kesinlikle.
İmkansızı başardılar. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Çok şükür. Biz dedik Süper Lig'de ciddi bir potansiyelimiz var.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Devam edeceğiz. Bundan önce siz de müsait olursanız bir konuşuruz. Önümüzdeki yılın bir genel görüşmesini yaparız.
Tabii ki. Tabii ki.
Ne yaparız, ne ederiz.
Olur, olur. Çok da iyi olur.
Yani şöyle söyleyeyim. Futbola çok büyük bütçeler ayrılıyor. Fakat bizim ses getirme kabiliyetimiz onlardan çok daha fazla.
Avrupa Kupası'na giriş turnuvasına gidiyoruz. Oradaki takımları ben hepsini şey yaptık, takip ettik, şey yaptık. Orada iyi bir turnuva geçirip orada şampiyon olma ihtimalimiz var. Orada şampiyon olduğumuzda bir üst tura, bir üst tura diye bu şekilde her sene yükselerek Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansımız var. Burada bir üst turumuz Kupa 3'e katılım olacak. Ondan sonra Kupa 2, ondan sonra şampiyon, Kupa 1 ve Kupa Şampiyonlar Ligi diye devam edecek.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez de takıma olan inancım çok yüksek. Kesinlikle burada oynadığınız oyunu orada oynayın. Avrupa Kupası'nı şehrimize kazandıracaksınız. Bu konuda şehir arkanızda, bizler üzerimize düşen ne varsa sizlerin yanınızdayız diyerek Avrupa Kupalarında başarılar diledi.
Ailenizin içerisindeki bir evladınızın başarısı gibi ve işte göz bebeğinizin bir yerlere gelmesi ben çok iyi anlayabiliyorum. Yani sesinizden, tonlamanızdan.
Aynen.
Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Sağ ol.
Ben İskenderun'un bir kardeşiniz olarak bugün sadece bu makamda oturduğum için söylemiyorum. Belediye başkanlığı makamında neye ihtiyacınız varsa bu makamın bana verdiği bütün yetki neyse onu kullanırım.
Başkan Mehmet Dönmez takıma Avrupa Kupası öncesinde kendi şirketinden maç primi de vererek oyuncuların morallerini yükseltti.